Hayrola? Pikniğe mi?
Ne pikniği abla, şehir birbirine girmiş, bir şeyler yapmak lazım. Çıkıyorum ben.
Sen annemi duymadın galiba.
Duydum. Duydum lakin böyle elim kolum bağlı oturamam. Abim de çocuklar da dışarıdalar, ya başlarına bir hal gelirse?
Ali Kemal kendini müdafaa eder. Sen başına iş açarsın, bırak.
Abla çekil. Hilal çekil dedim.
Kime diyorum ben?
Arkadaşlar merhaba. Vaziyeti gördünüz mü? İnsanlar birbirine girmiş, kuvvacılara düşman kesilmişler.
Gördük Hilal, görmez miyiz?
Abimler nerede? Ne yapacağız bu hususta?
Lazım sabırlı olacağız. Payitahttan ferman var derler. Kafa tutmak ateşe körükle gitmek demek olur.
Bu gece tekrar buluşalım. Beyanname basalım, insanları teskin edelim, ithamları inkar edelim.
Hilal kardeş, bence sen evvela Miralay'a bildir meramını.
O niye?
Bütün fitil ateşleri odur derler. O okumuş fermanı. O tesir altına almış herkesi.
Bu mümkün değil. Miralay Tevfik bir vatanperverdir.
Tam da burası muallak ya Hilal kardeşlik. Asıl vatanperverlik Kuvayi Milliye'ye karşı olmaktır derler. Benim kafam oldu çorba be ya.
Olmasın Cezmi abi. Olamaz.
Nereye gidiyorsun Hilal kardeş?
Nereye olacak, hastaneye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.